Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, burçların Ocak 2023 yılı kahve fallarına bakıp tarot açılımlarını yapacağım. Lakin Ocak ayının ilk haftasına sarkabilir. Kusura bakmayın, biliyorsunuz özel bir durumum var. Sırayla gidiyorum burçlarıma. Sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar. Bakalım Ocak ayında sizleri neler bekliyor. Sizden ricam emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Evet sevgili boğalar, olaylar dallanıp budaklanmış. Ocak ayında da bu devam edecek gibi. <laughs> Dışarıya aktif olacağınız bir süreçten bahsedeceğim. Bir seyahat gerçekleştirebilirsiniz. Emin olun, seyahat planınız varsa, bir yerlere gitmek istiyorsanız organize olmanız çok önemli. Yani bir plan yapıp ona göre ayarlamanız, sıkıntılar çıkabilir. En sevmediğiniz şeyler sürekli ayarladığınız bir şeylerde pürüzlükler sizi bunaltabilir. Çevreniz tarafından sevilen bir insansınız. Bizde şey derler, insanlar seni ummadığın yerden ummadığın şekilde izler derler. Sevgili boğalar, sizi insanlar gerçekten ummadığınız şekilde bir yerlerden izliyorlar. Yeni iş teklifleri, kariyer teklifleriniz söz konusu. İnsanlarla diyalog haline gireceksiniz. Kalabalık ortamlar sizi bekliyor. Ayın 2'si, 22'si, 20'li vakitler sizin için önemli. Durağanlığınız artık bitip pozitif, ılımlı bir sürece gireceksiniz. Öyle söyleyeyim. Yani iki rakamı sizin için önemli. Evet, gelelim fincanımızın içine. Bazen o kadar karamsar olabiliyorsunuz ki neşe saçıp pozitif, insanlara akıl veren, bir o kadar güçlü duran kişinin siz olup olmadığını düşünüyorsunuz. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Kafanız çok karışık. Bu keşke Ocak ayına hadi girdik, bütün karışıklıklar bitsin gitsin desek. Yok. O yüzden kafa karışıklığınız bir süre daha devam edebilir. Tekrardan evet, ayın 9'u sizin için çok önemli. Ayın 9'u, 19'u, 9 rakamı tam şurada belli belirsiz. Evet, şöyle bir net diyebilirsem <laughs> belli belirsiz çıkmış. 9'lu vakit sizin için önemli. Birçok yenilik yapmak istiyorsunuz kendinize ama kısıtlanıp kalmışsınız. Örnek veriyorum, eğitim, iş, kariyer, birçok konuda adımlar atmak istiyorsunuz. Kendinizi çok fazla yormuşsunuz. Biraz daha yorulmaya artık ne diyeyim, dayanacaksınız buna. Biraz daha yorayım kendimi, bakalım olacak mı olmayacak mı diye tehdit edeceksiniz. Merak etmeyin, emeklerinizin karşılığını alacaksınız ama birazcık gecikebilir, umduğunuzdan daha uzun sürebilir. Sevgili boğalar, istediğiniz bir konu sizi Neden sonuç, hani neden oldu bu, niye böyle oldu sorgulamasına götürebilir. Korkmayın. Sadece iletişim bozukluğu var. Bu problemler, sıkıntılar son bulacak. İletişimde sıkıntıları geri planda bıraktığında diyeceksin tamam, bir şeyler oluyormuş. Sevdiğiniz kişi, ikili ilişkiler, eşiniz, flörtünüz, artık ne derseniz deyin. Karşı tarafın artık akraba, baba, anne, kız kardeş, sürekli bazı konular gündeme gelebilir. Sizi darlanıp bulantabilir, iyice yorabilir ve sıkıntıya sokabilir. Evet, devam edelim. Karar zamanınız. Hani artık bir konuda net olacaksınız kendiniz için. Kan bağınız, sevdiğiniz insanlarla görüşmeleriniz söz konusu ve bu konularda birazcık parasal konular gündeme gelebilir. Zaten yeteri kadar rahatsız etmiş sizi. Kendinize dikkat edin, kullandığınız sosyal mecralara dikkat edin sevgili boğalar. İnsanlar gerçekten çok fazla sizi irdeliyorlar. Bu arada biraz önce dediğim konuşmalar, kan bağınız olan insanlarla parasal konular gündeme gelebilir. Bunu da bertaraf etmeyelim. Ama sinirlenme, kendini bunaltma. Çünkü bir kere sinirlendiğinde biraz artık daralıyorsun, bunalıyorsun, negatif düşünmeye başlıyorsun. O yüzden kendine hakim olmalısın. İş, kariyer gibi konularda yükselme zamanı senin için. Çok pardon. Çok pardon arkadaşlar, tıkandım. Devam edeyim. Kusura bakmayın tekrardan. Evet, işinizde, kariyerinizle ilgili yükselmeler gerçekleşecek sevgili boğalar. Ocak ayı sizin için parasal konularda yeni adımlar, yenilikler olacak, merak etmeyin. İkili ilişkilerde sürekli öne çıkacak konuşmalar var. Arkadaşınız olur, sevdiğiniz olur, eşiniz olurdu. İkili diyaloglar sürekli. Ama bu ikili diyaloglar pozitif, olumlu olacak. Para konusunda umduğunuz gibi olmayacak. Evet, böyle birazcık zorlanabilirsiniz ama sıkışıp kalmak sizi tedirgin edebilir. Önce zorlansanız da merak etme. Ay sonuna doğru sizi rahatlatacak şeyler söz konusu. Yani ferahlayacaksınız. Kalbinizin kırıldığı bir olayda bir telefon, bir konuşma, bir görüşme söz konusu olabilir. İnsanlarla diyalog haline geçebilirsiniz. Sürekli zaten dediğim gibi insanların odak noktası olmayı başarıyorsunuz. Gelelim sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar, bakalım tabağımız sizin için neler söyleyecek.
Kara kara düşündüğüm bir konu Ocak ayında ılımlıya dönecek. Yani bir şeyleri artık kendi kendine sinirlenip geçmişi düşünüp yorulmanın anlamı yok. Düşmanların geri planda kalacak. Hatta düşmanlarından nasip kısmet göreceksin. Çünkü çok belirgin bir şekilde köpek balığın çıkmış. Senin etrafını sarıp sarmalasa da sana kısmet olarak geri dönecek bunlar. Senin için 5 ayın 5'i, 15'i, 25'i önemli. Kalabalık insanların olduğu bir yere gireceksin. Kalbin orada bir rahatlayacak, ferahlayacak. Senin diyaloğa girdiğin kişiler tarafından rahatlatılacak, öyle diyeyim sana. İstediğin o insanla bir görüşme, bir konuşma mevcut ama hızlı değil. Yavaş yavaş gerçekleşecek. Birazcık umduğundan daha uzun bir vakit alabilir. Biriyle bir hasret giderme söz konusu ama bu mecazen de olabilir. Telefonda hasret giderebilirsin, görüntülü konuşabilirsin, artık sana kalmış. Özlediğin birileri var. Kaybettiğin, ölen birilerinden bahsediyorum. Kabir ziyareti gerçekleştirme isteğin gelebilir. Korkuların birazcık seni bunaltabilir. Dikkatli olmalısın sevgili boğa, yükseleni boğa olanlar. Son olarak Ocak ayında ferahlayacaksın. Parasal konularda iş, kariyer olarak Ocak ayı senin için güzel olacak. Yükselmelerin olacak. İnsanlara şans vermeyi bırakıp birazcık silkelenme zamanı. Çünkü yeteri kadar alttan almışsın diyeyim sevgili boğa. 3 rakamına dikkat. Gördüğünüzde şurada da var, şurada da var. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 30'u, 31'i. Senin ferahlayacağın süreçten bahsediyorum. Bir an önce kafanı toparlaman lazım. Evet sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar. Emeklerimin karşılığı olarak lütfen videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizler için Ocak 20 Ocak 2023 yılı kahve falına baktım. Elimden geldiğince de bakmaya çalışacağım. Ocağın ilk haftasına burçlar sarkabilir. Kusura bakmayın, bunu tekrar tekrar söyleyeceğim. Hacer'le Tarot kanalımda da kısa bir tarot açılımı yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.